Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bhop Pro oynuyoruz. Yani benimle oynamak istiyorsanız atlayıp oraya in ve yetmiş dokuza gelebilirsiniz. Öyle. Birazcık kötü yeri var. Biraz para kazandım ama hala kötüyüm hala. İşte. Hmm, şimdi bu, bu bölümdeki hedefim biraz kasılmak. Şu <coughs> biraz çark çevirmek. Hmm, biraz da e, oyun arkadaşlarımla oynamak. Arkadaşlar böyle olduysa böyle yapalım. Şimdi on beş yetmiş dokuz kodunu söylemeyeyim. Ve böyle bir yer. Ama sevmediyseniz başka bir kod da söyleyebilirim. Yani burası neden o kadar seviyorsun diyebilirsiniz. En sonuna geçince görürsünüz. Hmm. Ve işte tamam. Bakın burayı sevmemin nedeni en sonundaki yer. Çünkü arkadaşlarımı böyle trolleyebiliyorum. Ve burada hızlı gitmeyin yok.
Şimdi yapalım bunu. Hayır. Bunu yapmam imkansız. Çünkü benim daha da fazla hızlanmam gerek. Yüzümü arkadaşımın like'ını geçtikten sonra göstereceğim. Yani like, işte abone olmayı unutmayın. Arkadaşım yirmi iki abonelerde falan ve çok kötü videolar atıyor bana göre ama size göre iyi olabilir. Kanalın ismi Egemen Dinç ve arada bir düşünüyoruz ki arkadaşlarımla YouTube'a futbol videosu açacağız. Sitemizde futbol maçı yapmayı severiz biz. O yüzden çok atasımız var da.
Android kullanıyorsanız sakın bu videoyu geçmeyin.
Hoppala. Bu arada ben benzemiyorum. Şimdi arkadaşlar, eğer benim oynamak istiyorsanız bu kodu girin: yetmiş bir seksen dokuz. Ben her gün girerim buraya orada. Ve ben size arkadaşlık isteği atarsam sizinle beraber her zaman oynarım. Ve yeni kanal açmayı düşünüyorum da. Siz açmalıyım. O kanalda ee, futbol oyunları çekeceğim ya da sitemizi göstereceğim. Bir şeyler yapacağız işte.
Bakın bu uygulama telefon.
Neyse hadi görüşürüz.